Bira na zalimu ma qir kerdime. Cendegê ma kerdi verê tîj û vayî, bê mezel û bê kefen şîme. Kulê 70 serrî. Mezelê pîlonê ma kotî yê?
Sey Riza, Usenê Seydi, Findiq Ağa, Resik Usen, Hesen Aga, Ali Aga, Hesenê Iraimê Qiz. 15 Kasım 1937 Elazig Buğday Meydanı'nda Dersim'in 7 büyüğü idam edildi. İdamlarının üzerinden tam 70 yıl geçti. Yakınları 70 yıldır atalarının mezarlarını arıyorlar. Dedelerimizin mezarı nerede?
Tunceli Dernekleri Federasyonu ve Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu organizasyonuyla açılan imza kampanyasına desteklerinizi bekliyoruz. Bize ulaşmak için telefon numarası 030 61 28 31 13. E-mail adresimiz dersim-fdg@hotmail.de.